Merhaba. Bugün Amerika'daki radyo yayınları hakkında size kısa bir bilgilendirme vereceğim. Öncelikle radyo yayınları deyince aklımıza ister istemez A M bandı, F M bandı yayınları geliyor. Ee, günümüz genç nesli çok A M bandı yayınlarını bilmez, hatta e, dinlemiyorlardır diye düşünüyorum. Genelde F M bandından yapan, yayın yapan radyolar çok bilinir. Ama F M bandı çıkmadan önce Türkiye için konuştuğumuzda bu doksanlı yıllara tekabül ediyor. Daha sonra arkasından RTÜK yasasının kurulması, özel televizyon, radyo yasasının çıkması. Bunun öncesinde F M bandından yayın yapan radyo sayısı oldukça azdı. Ama Amerika nezdinde konuşursak Amerika'da F M bandından yayın yapan radyolar oldukça uzun bir geçmişe dayanıyor. Bunun öncesinde tabii radyo yayıncılığı A M bandından daha çok gerçekleştiriliyordu ve A M bandından yapılan yayınların bir nevi kıtalar arası, ülkeler arası uzaklıklara ulaşması da düşünüldüğünde insanların farklı ülkelerden, farklı dillerden haber alması, diğer dünyanın diğer tarafında neler olup bitiyor, oralardan öğrenmesi mümkündü. A M radyoların böyle bir özelliği var. Gelelim Amerika özelinde A M yayıncılığı nasıl gerçekleşiyor? A M bandı beş yüz kırk ila bin yedi yüz kilohertz arasında yayın yapan bir da, radyo, dalga boyunda yayın yapan bir radyo frekansı. Amerika'da her bir on kilohertz'te bir radyonun yayın yapmasına izin veriliyor. Mesela beş yüz kırktan başlıyorsa bir sonraki radyo istasyonu beş yüz ellide, sonra beş yüz altmışta, beş yüz yetmişte kendine yer edinebiliyor. Fakat burada şöyle bir e, nüans var. Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika arasından bir yapılan bir anlaşmayla yalnızca belli radyo kanallarına e, Clear Channel diye bilinen özel yayın, o frekanstan yayın yapabilme hakkı verilmiş. Bu şu anlama geliyor. Atıyorum bin altı yüz kilohertz üzerinden yayın yapan bir radyo var. Bu radyo yirmi dört saat yayın yapabilmek istiyorsa Clear Channel özelliğine sahip olması lazım. Bakıyoruz bazen bu frekanslarda Kanada'dan bir radyo yer alabiliyor. Bazen Meksika'dan bir radyo, bazen Amerika'dan bir radyo yayın yapabiliyor. Fakat o radyo Clear Channel'a sahip olsa dahi lokal bir radyo yine bin altı yüz kilohertz'ten yayın yapabiliyor eğer gerekli izinleri alırsa. Buradaki fark şu. Lokal yayın yapan radyo, bin altı yüz kilohertz'ten yayın yapan radyo akşam saatlerinde, yani gün batımıyla beraber yayınlarını sonlandırmak durumunda veya gücünü, yayının watt gücünü daha aza düşürmek zorunda ki yalnızca e, yerel yayınla sınırlı kalabilsin. Sebebi de radyo dalgalarının atmosferde gece yarısından sonra e, oluşturduğu bir nevi yansıma e, dolayısıyla fiziki bir takım e, olaylar nedeniyle radyo frekanslarının karışmasından dolayı o frekanstan yayın yapan, yayın yapma hakkı sahibi olan hangi radyoysa bu üç devlet arasında sadece o radyo kanalı yirmi dört saat boyunca yayın yapabiliyor. Diğer radyolar, lokal radyolar, yerel radyolar yayınlarını sonlandırmak zorundalar. Böyle bir fark var A M radyoculukta. Bu yüzden A M bandından yayın yapan radyoların pek çoğu sadece gündüz saatlerinde yayın gerçekleştiriyorlar. Bu benim için oldukça ilginç bir bilgiydi ve ben bu bilgiyi iki yıl önce öğrenmiş oldum. Benim için gerçekten farklı bir bilgiydi. Sizinle paylaşmak istedim. Gelelim F M bandına. F M bandında seksen sekiz ila yüz sekiz megahertz frekanslarından yayın yapabiliyor radyolar. Burada yine radyo frekanslarının birbirlerine karışmasını engellemek için tek haneli sayılarda yayın yapma izni veriyor Amerika. Öyle ki mesela seksen sekiz ile başlıyor ama seksen dokuz, doksan bir, doksan üç, doksan beş şeklinde gidiyor radyoların yayın frekansları. Mesela Amerika'da yüz nokta sıfır frekansında yayın yapan bir radyo yok. Bunun sebebi de çift haneli olması. Tek haneli de karar verilmesinin sebebi şu: her bir frekansa eğer radyo tahsis edilseydi frekanslar tahmin edileceği üzere birbirine karışıyor olacaktı ve bunu engellemek adına yerel radyoların yakın civarda, birbirine yakın şehirlerde yayın yapan radyoların yayınlarının birbirine karışmasını engellemek amacıyla tek haneli frekanslarda radyolara yayın izni vermişler Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu öyle bir kural ki çok enteresan. E, arabalardaki radyolar da e, bu şekilde ayarlanmış. Dijital radyolar. Yani dijital radyoda yüz nokta sıfır frekansını bulamıyorsunuz. yüz nokta bir veya doksan dokuz nokta dokuz var veya işte e, o frekansın tam o frekansın üzerinde duramıyorsunuz. Ancak çevirmeliyse eski zaman radyolarında belki bu mümkün olabilir ama yine o radyoda o frekansta bir radyo yayını bulamayacaksınız. Ancak belki başka bir radyonun yansıması e, olabilir. F M bandında da durum böyle. Günümüzde bir de e, son zamanlarda High Definition dediğimiz H D olarak bilinen radyo ve televizyon yayınları da e, mevcut. Radyoculuk kısmında bu iş nasıl oluyor? Şöyle, örneğin bir radyo var. Atıyorum seksen dokuz nokta yedi frekansından yayın yapıyor. Bu radyo aynı frekansın altından birkaç radyo yayını daha verebiliyor. Fakat bu yayınları dinleyebilmek için H D yayınlarını alabilen uyumlu radyoya sahip olmanız lazım.
Bunlar normal radyolarda dinlenemiyor. Bu ne imkanı sağlıyor? Atıyorum bir haber radyosu var. seksen dokuz nokta yedi frekansından yayın yapıyor. Bunun altında H D bir, H D iki diye alt radyo kanalları var. Buradan yeri geldiğinde e, müzik kanalı veya işte klasik müzik yayını yayın yapan alternatif radyolar aynı frekansın altından yayın yapabiliyor. Bir başka radyo türü, bu da yine son zamanlarda oldukça popülerleşen uydu radyoları. Bunlar da Amerika'da iki şirket olarak yayına başlamıştı. Uydu radyoları her ne kadar iki şirket olarak yayına başlamış olsalar da bir süre sonra belki abonelik sisteminin gerektirdiği ödeme zorunluluğundan dolayı birleşmek durumunda kaldılar. Çok fazla talep yok gibi görünse de yine de hatırı sayılır bir abone sistemi olduğunu biliyoruz. Uydu radyolarındaki sistem şöyle. Her bir aracın uydu bağlantılı bir radyosu oluyor ve uydu üzerinden yayın yapan bu şirketlere abone oluyorsunuz. Sonra her bir frekanstan, tabii frekanslar orada yine farklı şekilde gerçekleşiyor. Belki birinci kanal, ikinci kanal, üçüncü kanal şeklinde gidiyor. Atıyorum mesela birinci kanalda altmışlı yılların müziği var. İkinci kanalda yetmişlerin, üçüncü kanalda seksenlerin müziği var. Sürekli burada reklamsız radyo dinleyebiliyorsunuz. Bunun içerisinde uydu yayınlarının arasında C N N, Fox News veya işte E S P N Sports gibi ünlü televizyon kanallarında radyo versiyonlarını bulmak mümkün. Genelde son model arabalar uydu radyolarına uyumlu olarak üretiliyor ve bir tuşla uydu yayınlarına ulaşabiliyorsunuz. Fakat abonelik gerektirdiği için aboneliğinizi aktive ettirmeniz gerekiyor. Şimdi radyo türlerinden sonra isterseniz F C C denilen kuruluştan biraz söz edelim. Bildiğim kadarıyla Federal Communications Commission diye geçiyor. F C C bu bir nevi Türkiye'deki RTÜK'e denk diyebiliriz. Bunlar radyo ve televizyon yayınlarını denetliyorlar. Radyolara bakan kısmında genelde şikayet üzerine inceleme başlatıyorlar. Fakat her türlü lisans izni F C C üzerinden alınmak zorunda. Herhangi bir radyo yayına başlamadan önce F C C ile ilgili bir takım başvurularını yerine getirmek zorunda. Hatta belli aralıklarla F C C'de o lisansların da yenilenmesi gerekebiliyor. F C C'ye bakan yönüyle yayıncılıkta bazı zorluklar tabii ki var. Özellikle günümüzde radyo yayınlarının oldukça popülerliğini yitirmesinden dolayı radyo başvurularında, frekans başvurularında oldukça zorlandığı biliniyor. Ayrıca günümüzde yeni bir radyo kurmanın çok zor olduğu, çünkü çoğu frekansların halihazırda dolduğu söyleniyor. Bu yüzden yeni radyo açmak yerine çoğu zaman insanlar eski radyoları satın alıp onu farklı bir tarza, farklı bir formata sokup yeni bir yayıncılığa başlayabiliyorlar. F C C'nin denetlemesi şu şekilde oluyor. Genelde dinleyici uyarıları F C C'ye geliyor veya dinleyicilerden gelen şikayetleri değerlendiriyorlar. Özellikle radyo yayınlarında gündüz saatlerinde ailelerin, çocukların dinleyebileceği saatlerde uygunsuz içerikte yayıncılık yapmaya müsaade etmiyorlar. Fakat gece on ile sabah saat altı arasında Safe Harbor dedikleri bir zaman diliminde isterse yine belli sınırları aşmamak kaydıyla yetişkinlere yönelik yayınlara müsaade edebiliyorlar. Genelde üniversite radyolarında bu tip problemler yaşanabiliyor. Üniversite öğrencilerinin kuralları, kanunları bilmemesinden kaynaklanan bir takım problemler genelde radyoların başını derde sokabiliyor. Ne tür radyolar var Amerika'da? A M bandında yayın yapan radyolar genelde talk show, haber veya dini içerikli radyolar oluyor veya etnik radyolar olabiliyor. F M bandında normal e, müzik yayını yapan, e, bunun yanında farklı bir iki frekanstan yayın yapan haber radyoları da mevcut. Genelde e, dünya görüşü olarak, siyasi görüş olarak e, günümüzde biliyorsunuz Cumhuriyetçiler ve Demokratlar var Amerika'da. E, Cumhuriyetçi yayın yapan veya dini içerikli, muhafazakar e, insanlara hitap eden radyoların çoğu genelde A M bandında yayın yapıyor. Onun yanında daha progresif, daha e, demokrat, daha özgürlükçü diyebileceğimiz radyolar daha çok F M bandında yer alıyor gibi bir şey de söyleyebiliriz. Normal bir radyo yayın akışında genellikle eğer bir müzik radyoysa İngilizce müzik duymanız daha olası. Dünyanın farklı dillerinde farklı müzikler dinlemek istiyorsanız bunu A M bandında bulmanız ihtimaliniz daha yüksek. A M bandı da belki Çinlilerin bir radyosu olabiliyor veya Rusların bir radyosu olabiliyor veya Hispanik dediğimiz Meksika veya işte Güney Amerika asıllı insanların, Amerika'da yaşayan kimselerin açtığı radyolarda farklı dillerde yayınlar dinleyebilmeniz mümkün. Ama genelde bir normal bir F M radyosunda gün içerisinde müzik yayını neyse o radyonun formatı o formatta oluyor. Eğer doksanlar, seksenler, iki binler türünden bir müzik yayını yapan radyoysa burada çok fazla Fransızca müzik, Almanca müzik veya işte dünyanın farklı dillerinde müzik duymanız çok mümkün değil. Bunun sebebi de bir nevi aslında um, telif hakları ile ilgili diye düşünüyorum. Çünkü Amerika'da yayınlanan her bir radyo programında yayınlanan her bir şarkının telifi ödenmek zorunda. Kesinlikle bundan kurtuluş yok. Özellikle telif şirketleri ve um, plak şirketleri yakanıza düşebiliyor. Eğer bunları bildirmediyseniz size ciddi yaptırımlar gelebiliyor. Bunlar size ulaşıp falanca radyoda, falanca programınızda şu müzikler çalındı, bunun telifini ödemediniz diye size uyarılar gelebiliyor ve bunları ciddi anlamda takip ediyorlar.
O yüzden belki de dünya müzikleriyle alakalı telif meselesinin tam çözülememesi belki de o yayınların dinleyicilere ulaşmasında bir nevi engel olabilir. Fakat telif ödemeyen radyolar var. Ne gibi radyolar? Mesela community radyoları dediğimiz, üniversite radyoları dediğimiz, reklam amacı gütmeyen, tamamen toplumun hizmeti için veya bir nevi kamu hizmeti veren radyolarda telif meselesi çok olmuyor. Bu yüzden bu radyolar biraz daha esnek yayın yapabiliyorlar. Evet, diğer meseleler radyoculukla alakalı. A M radyoları artık dinleyici sıkıntısı çekiyor. A M radyo dinleyici kitlesi genellikle belli bir yaşın üstündeki insanlar, eski radyo alışkanlıklarını hala bırakamamış, belki evlerinde radyo hala da bulunan insanlar. Bunun yanında insanlar daha çok araba sürerken radyo dinliyorlar Amerika'da. Artık bu bile yerini yavaş yavaş biliyorsunuz podcast veya YouTube veya Spotify gibi application'lara yerini bırakmış durumda. İnsanlar daha çok diledikleri müziği diledikleri zaman dinleme eğilimindeler. Bu yüzden radyolar yayınlarını daha fazla dinleyiciye ulaştırmak için bazen sponsorluk, bazen çekilişler, işte dinleyicilere işte ilk arayan üç kişiye ödül vereceğiz vesaire gibi çözümler bularak dinleyici sayısını arttırmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Genel olarak Amerika'daki radyo yayıncılığı böyle. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur.